Sağlığınız nasıl Erol Bey?
Sayenizde iyidir doktor bey.
Estağfurullah, bizim bir şey yaptığımız yok. İdarenin sayesinde desek daha doğru olur. Geçmiş olsun Celal Bey. Şikayetiniz neydi?
Hiçbir şikayetim yok, iyiyim ben.
O halde taburcu edelim sizi. Ne güzel bakın, bir şikayetiniz de yokmuş.
Vallahi çok iyi bir iş yapmış olursunuz.
Gerçekten koğuşa gitmek istiyor musunuz?
Evet, hem de çok istiyorum.
Gardiyan!
Buyurun doktor bey.
Tutuklu Celal Şahvar koğuşa gönderilecek.
Ama...
Aması maması yok. Koğuşa gönderilecek. Hemen dediğimi yapın.
İyi günler doktor bey.
Size de.
Bir yaramazlık mı var?
Doktor bey Celal Şahvar'ın koğuşa gönderilmesini istedi de.
Doktor, o koğuş sevkini iptal edeceksin.
İyi de adam sağlam. Üstelik kendisi koğuşa gitmek istiyor.
Benimle tartışma doktor. Bilmediğin işler var.
Söyleyin de bilelim o zaman.
Sizinle biraz yalnız konuşabilir miyiz? Böyle herkesin içinde olmuyor yani. Anlarsınız ya.
Anlamadım ya. Konuşalım o zaman.
Buyurun.
Gel.
Azam Bey geldiler müdürüm.
Al içeri. Hoş geldiniz Azam Bey.
Hoş bulduk müdürüm.
Buyurun oturun.
Beni çağırtmışsınız.
Estağfurullah. Sanırım Celal'in Yargıtay işini duydunuz.
Duyduk efendim.
Azam Bey, sizi tanırız, biliriz. İtibarınızı gözetiriz. Sizinle açık konuşacağım.
Sağ olun müdür bey, eksik olmayın. Buralara tayin edilmeniz pek çok olmadı ama biz de sizi tanıdık, sevdik.
Sağ olun.
Siz sağ olun efendim. Buyurun dinliyorum.
Bu suç aletini istiyorum Azam Bey. Hem de dava başlamadan önce.
Müdür bey, ben oğlumu ellerimle vermişim. Bir silahı mı esirgeyeceğim?
Sorun silahı esirgemek değil. Bu işten başka yanık kokuları da geliyor ya. Neyse.
Ne demek bu?
Adaleti yanıltmak hem büyük suçtur, hem de ağır vebali vardır, unutmayın.
Müdür bey, vebal altında kalmak bize göre değil. Eğer beni tanıdıysanız, böyle bir şeye tenezzül etmeyeceğimi de bilmeniz lazım.
Azam Bey, sizin samimiyetinize inancım tam. Ama size bir şey söyleyeceğim. Oğlunuz Resul'ün yaptığı iş var ya, tıpkı bir fille yatağa girmeye benzer.
Nasıl ya? Kusura bakmayın ama pek anlayamadım.
Vallahi Azam Bey, dinleyen söyleyenden arif olmalı. Bir belayı savmak isterken başka bir belayı almayın. Sizin kantarınız bu yükü kaldırmaz.
Bin arabaya. Reşat.
Buyur Azam Bey.
Sağda ileride biraz dur.
Peki Azam Bey.
Bak oğlum.
Buyur baba.
Ağalık devri, vurma kırma devri çoktan geçti. Şimdi zaman akıl zamanı.
Benim bir akılsızlığım oldu baba.
Hiç akıllı bir işin oldu mu diye sorsana Resul.
Ne?
Neyse. Sırf yüreğin soğusun diye olmadık yüklerin altına giriyorsun Resul.
Ne yükü baba?
Kin bir adama en büyük yük, en büyük külfettir oğlum. Öyle bir ateştir ki döner seni de yakar. Ağalığa gelince, ağalık her şeye rağmen ayakta durabilmektir.
Bunlar nasıl laflar baba? Hangi kuvvet bizi çökertebilir ki?
Yanına baston diye aldığın adamlar sırtına öyle yükler yükler ki, onlar gibi 50 tane bastonun olsa, o yükü çekmeye gücün yetmez. Bak oğlum, ben bu dirliği sen yıkasın diye bugünlere getirmedim. Bundan sonra gözüm üstünde. Hareketlerine dikkat et, düşün. Beni bazı şeyler yapmak zorunda bırakma.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.